Çay?
Hayırdır?
Evet. Çay sevmiyor musun? Akşamları hep istiyorsun.
Evet ama gün içinde kahve içiyorum.
Evet ama şimdi çay var.
Çayın içine bir şey mi koydun?
Senin önünde yaptım. Hem de özenle ve sevgiyle.
O zaman içmem gerek.
Nasıl?
Ne?
Çay.
Güzel.
O zaman şimdi senden ne istersem yapacak mısın?
Bir fincan çay karşılığında mı? <laughs>
Hayır yani senin için o kadar özenip çay yaptım ve sen de beğendin o yüzden bilirsin. Ve bunun karşılığında
Çay içince kim mutlu olur ki? Bu bir ihtiyaçtır.
nereden biliyorsun? Bazı insanlar için çay tam bir mutluluk kaynağıdır.
Sen mutlu musun? Söyle, ne istiyorsun?
Murtasim, bunu sen de biliyorsun. Bak başımıza neler geldi. Yani
Yani ne?
anlatıyorum ya, önce dinle. Bak, kabul etsek de etmesek de biz uyumlu bir çift değiliz.
Yani evlenmemize yol açan durum, şartlar... Bak, eğer bizim rızamızı alsalardı durumlar çok daha iyi olurdu, öyle değil mi? Keşke birbirimizi daha fazla tanıyacak zamanımız olsaydı ve zevklerimizi bilseydik. Ama evlenme şeklimiz yüzünden aramızda tuhaf bir mesafe var ve bence bizim başımıza gelen şey kimsenin başına gelmemeli.
Azra'dan mı konuşmak istiyorsun?
Azra'dan değil. Ben Meryem hakkında konuşmak istiyorum.
Meryem?
Hı hı.
Meryem de nereden çıktı şimdi?
Aa, Murtasim, Meryem aslında birini...
Murtasim,
Evet anne.
bize hakaret ettiler. Dalga geçtiler. Kandırdılar. Bunu bize nasıl yapabildiler?
Kim bizi kandırmaya cüret etti? Ve kim bizimle dalga geçti?
Sabire, Azra'nın evliliğine hayır dedi.
Ne?
Evet.
Ama buraya onu istemeye kendileri geldi. Bunun bir nedeni olmalı.
Nedeni oğlu Norez. Azra ile evlenmek istemiyormuş.
Bu ne cüret böyle? Şimdi bütün aile bu durumu öğrenecek. Bunu nasıl yapabilirler?
Bu işe hayır diyerek hadlerini aştılar. Azra'yı kabul etmiyorlar. Meryem'i almak istiyorlar.
Ben onlarla konuşurum.
Ne konuşacaksın? Git onlara söyle evimize bir daha adım atmasınlar. Onlarla işimiz yok. Onlar bizim kızlarımızla dalga mı geçiyorlar?
Şimdi ne olacak?
<laughs> Nasıl? <laughs>
Senin neyin var böyle? Neden deli gibi gülüyorsun? Krizin mi tuttu?
Açıkçası gülsem mi üzülsem mi bilemedim. Bunlar kederden mi yoksa mutluluktan mı bilemedim.
Ne oldu? Ne oldu söylesene.
Sakın sorma çocuğum. Uzun yaşa, mutlu ol. Maşallah.
Bu kız delirmiş.
<laughs>
Senin neyin var? Bu arada Azra, evlenme sırası sana geldi. Duaya ihtiyacın var.
Hiç de değil. Sen bu sırayı benden aldın. Çünkü evlenme sırası sende. Sen Norez'le evleniyorsun canım. <laughs>
Sen neyden bahsediyorsun? Bu nasıl olabilir ki? Senin evliliğin kesinleşmişti.
Kesinleşmişti. Ama bozuldu. Ama senin evliliğin kesinleşti. Ve düğünün de.
Hayır hayır, bu mümkün olamaz.
Evet. Azra yalan söylüyor. Çünkü Azra yalancı ama Mirab o doğruyu söyler. Değil mi? Sor ona. Bu aralar hep onunla takılmıyor musun? Sor.
Mirab, ona çenesini kapatmasını söylesene. Görmüyor musun? Saçmalayıp duruyor. Ona söyler misin? Saçmalıyor değil mi?
<sighs> Benimle ilgisi yok. Norez'in annesi aradı. Ve Azra'yı istemiyoruz dedi. Meryem'i istiyoruz dedi. Çünkü Norez senden hoşlanıyormuş. Gel buraya. Hayırlı olsun. Çok hayırlı olsun. Bu arada benim üzülmem gerekiyor ama çok mutluyum. Bu işten kurtuldum. Ve sen bana ne demiştin? Bana ne dedi biliyor musun? Norez çok iyi bir çocuk. Çok yakışıklı. Onunla evlenirsen çok mutlu olursun. Amin.
Meryem.
Hayır hayır, bu olamaz. Bu nasıl olabilir Mirab?
Meryem. Meryem, şimdi panik olacak zaman değil.
Hayır, bu olamaz Mirab. Mirab, bu olamaz.
Meryem, henüz hiçbir şey olmadı. Bu durumun altından kalkabiliriz.
Mirab, bu olamaz lütfen. Mirab, ben senin gibi evlenemem. Böyle bir şey olmamalı.
Ben başına böyle bir şey gelmesine izin vermem. Güven bana.
Murtasım abim çok iyi. O çok iyi. Kimse onun gibi olamaz ki. Ben Enes'i bırakmak istemiyorum Mirab. Ben onsuz nasıl yaşarım?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.